İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Türkiye'nin Huzuru toplantısına katılmak üzere Mersin'e geldi. Bakan Yerlikaya toplantıda dikkat çeken açıklamalar yaptı. Bakan Yerlikaya, Mersin programı kapsamında ilk olarak Mersin Valiliğini ziyaret etti. Bakan Yerlikaya burada yaptığı konuşmada farklı medeniyetlere ev sahipliği yapan, tarihiyle, eşsiz doğasıyla, kadim kültürüyle Mersin'imiz gönlümüzde çok özel ve çok farklı bir yere sahip dedi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya daha sonra Türkiye'nin Huzuru toplantısına katıldı. Bakan Yerlikaya başkanlığındaki toplantıda ilgili bakan yardımcısı, Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan ve Emniyet, Jandarma, Sahil Güvenlik ve birim yöneticileri yer aldı. Mersin'de gerçekleşen Türkiye'nin Huzuru Güvenlik Toplantısı'na katılan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya burada yaptığı açıklamada, Mersin sanayiden tarıma, ulaşımdan turizme kadar Türkiye yüzyılının lokomotif şehirlerinin başında geliyor. 26 Ekim tarihinde Mersin Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüzce Mersin Limanı'nda 610 kilogram ağırlığında kokain yakalanmıştı. Altını çizerek ifade ediyorum ki ülkemize uyuşturucu zehrini sokmak isteyenlere hayatı zehir edeceğiz. Ticaretin gözbebeği liman şehri Mersin'imizin helal ve meşru ticaretini lekelemek isteyenlere geçit vermeyeceğiz dedi.
26 Ekim tarihinde Mersin Emniyet Müdürlüğümüz, Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüzce Mersin Limanı'nda 610 kilogram ağırlığında kokain yakalandı. Bu yakalama emniyet birimlerimizce gerçekleştirilen operasyonlar içerisinde miktar bakımından 5 Şubat 2019 tarihinde yine Mersin Limanı'nda ele geçirilen 615 kilogram kokain olayı sonrasında en büyük ikinci yakalamadır. Altını çizerek ifade etmek istiyorum ki ülkemize uyuşturucu zehrini sokmak isteyenlere hayatı zehir edeceğiz. Ticaretin göz bebeği liman şehrimiz Mersin'imizin helal ve meşru ticaretini lekelemek isteyenlere asla ama asla geçit vermeyeceğiz.
Bakan Yerlikaya aralarında Mersin'in de olduğu 66 ilde son 3 günde yapılan operasyonlarda toplam 629 silah yakalandığının bilgisini de vererek Mersin'de 24 tabanca ele geçirildi, 27 şüpheli şahıs gözaltına alındı dedi.